Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, arkadan gördüğünüz gibi biz bugün Ikea'ya geldik. Neden Ikea'ya geldik? Nedense bu yatak odasında Berkay'ın bir matrağını değiştirmek istiyorum. Biraz eskimiş. Bir de bizim kapı, dış kapının girişine tam oraya bir böyle ayakkabı dolabı almak istiyorum. İnşallah uygun fiyata bir şey bulabiliriz. Öyle şeyler hakkında bir de bakınmak istiyorum. Korona zamanında pek sık gelemedik Ikea'ya ve şimdi artık normalleşmeye dönüyoruz. Ikea'ya şu anda bildiğim kadarıyla test yapılmıyor, termin yapılmıyor. Böyle bildiğiniz alıp arabanızı gelip girebiliyorsunuz. Biz de onu yapmak için bugün geldik. Şimdi biraz önce Berkay'ı okuldan aldık ve Ikea'ya geldik. Bunu da tabii ki de vlogluyoruz sizinle birlikte. Umarım sizin için keyifli bir video olur. Hadi o zaman gelin Ikea'ya gidelim.
Yani şimdi eğer alışverişimizi yaparsak hot dog yiyeceğiz. Ben dört tane yiyeceğim. İnanamayacaksınız.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Sonra görüşürüz.
Hadi bakalım.
Şimdi Ikea'ya girer girmez şey aklıma geldi.
Hiç bakar bir şey söyleyeyim girmeyeyim deme. Hemencik söyle. Hiç artık şey istemem.
Biliyor musun ne aklıma geldi?
Şey.
Direkt söyle aslanım.
Şey aklıma geldi. Bu Berkay'ın odasındaki hani o regaller var ya, onların üstüne demiştim bir şey böyle kitap falan koymak için.
Tamam. Hani pamuk nasıl saklanır zaten televizyonun altına?
İki tane böyle regal bakabilirim oraya da. Bir şey Ikea'da varsa alabilirim. Gerçekten hani oyuncak falan dizmek için ya da kitaplarını falan koymak için masallarını güzel olur bence. Ikea bugün çok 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 sakin. Bakın kimse yok. Güzel alışveriş olacak inşallah. Ay, evime gelmiş gibi oldum valla. Ben bundan almıştım. Ve Pamuk'un en çok sevdiği yerlerden biri, hep bunun üstünde uyuyor. Onun da fiyatını o zaman söylemiş miydim bilmiyorum ama yedi doksan dokuzmuş. Burada örtüler de var. Bunlar da güzelmiş yaz için. Bunlar balkona harika olur bence. Ben Ikea koltukları için aslında beğeniyorum. Çok rahat gözüküyor ama hiç iyi şeyler duymadım. İyi değil diye duymuştum. Bilmiyorum. Bir sırası bayağı bir düşünmüştük Murat'la alsak mı almasak mı diye. Ama vazgeçtik. Şimdi kime de sorsam tavsiye etmiyorlar. Burada da beşik var. Böyle bir oda yapmışlar. Güzel olmuş. Bu bizim ayna.
Hangi ayna?
Bizimkisi gibi değil mi? Hayır, biraz hayır farklı.
Ne? Das ist die, das Mädchen.
Bu biraz farklı. Böyle bak.
Yani çıkmıyor böyle.
Aa, değil. Berkay yapma, düşür annem üstüne. doksan dokuz euro.
Ha, bizimkisi gibi değil.
Değil değil. Biraz farklı. Boy.
Bu plastik bizimkisi odundan.
Odun değil mi?
Köşeler yoktu.
Sen aldığın yine güzel mi olsun? Ya bile sen verdin plastikmiş şey mi?
Tabii ki de.
Ha.
Ne dedin Ahmetov?
Bir dedim ben yalnızken hiç kamera çıkamadım, tepiştirmedin elini bile.
<laughs>
Ama oğlum geldi, oturdu, hemen çıkardım kamerayı değil mi?
E tabii ki de. Tabii ki de.
Ya. Evet, siz analar çocuk ama çocuksunuz siz ya.
Tabii ki de. Hadi Berkay devam edelim bir tanem. Hadi aşkım gel.
Beni çağırdın ha gene. Bu da yeter bize.
Hadi gene. Be- bilerdim ki bekliyorsun.
Bak Berkay da dolaştı. Buraya gördün mü? Hep böyle basarken böyle yapıyorsun.
Ya. Neymiş o?
Karabiber için. Ama böyle odundan çok güzel yaptık.
Aa büyük. Güzelmiş. Kaç para ki onun fiyatı?
doksan dokuz sent.
Yok artık.
Alacağım da.
Bilmem ki.
Alacağım da Bulgaristan'a için.
Ya olacaktı burada var.
Burada var. Ama Bulgaristan'a gittin, orada şey de var.
Tamam biz Bulgaristan'a içinde bir şeyler alabiliriz ki sıkıntı değil.
Cim. Orada Jumbo da var.
Ta yollayacağız. Ama Jumbo'da mallar güzel değil ki.
Jumbo da çok güzel değil mi?
Oyuncakları okey ama böyle ev eşyaları.
Onlar şey ki Yunanistan ucuz malları.
Ya. Berkay hadi anneciğim gel. A aşkım sen böyle yüz sene yaşarsın. O kadar rahatına düşkünsün ki.
Ama bir gel, gelsin otursana.
Hay kam kalk oturayım.
Harika. Gel bir de bir, bir de otur.
Nereye koyacağız onu? Evimiz küçük ki.
Öyle meram var böyle bir sandalyeye.
Nereye koyacağız onu? Bulgaristan'a eve. Orada ta büyük. Daha çok. Ay anam. Ay gözlüklerim düştü. <laughs> Gerçekten çok rahat.
Çok rahat değil mi? Ama bu böyle dinlenmek için, şey için değil.
Niçin?
Hani ikide bir hareket bir şey yaparken oturasın. Hayır, bu oturasın yarım saat, bir saat hiç tepişmeyesin.
Kitap okuyasın.
Ya televizyon, dizi bakmak için.
Ben dizide bakamam, televizyonda izleyemem ama kitap okuyabilirim.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Çok rahat.
Kaç para?
yetmiş dokuz.
Vallahi yerim olsa alacaktım.
Şeye, e, Berkay'ın odasına.
Yok artık orada oyuncaktan basmaya yeri yok ki.
Çok rahat değil mi?
Çok acayip. Arkadaşlar eviniz büyükse bunu gerçekten tavsiye ederim. Beni de misafirler davet <laughs> edersiniz. Keyif yaparım. Gerçekten güzelmiş.
Böyle otur kahveni iç, televizyona bak.
Çok güzel ya.
Gel şimdi beni de çek, aç çek, ben de oturayım ama.
Yok kalkamam şimdi. <laughs>
Rabiş, hadi canım uzattır elini.
Nein, danke.
Hadi Rabiş.
Bak Berkay da kitap okuyor. Tiga.
Hadi o zaman biz de koy. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, böyle yattı.
Hoppa, hadi gidelim. Şimdi benim çocuk odası için bir iki şey bakmam lazım. Biz Berkay'ın Bulgaristan'daki evimizdeki odasını e, şimdi mobilya sipariş ettik. E, her şeyini yavaş yavaş sipariş ettik. Oraya için aksesuar ya da çarşaf falan almam lazım bugün benim.
Berkay bir de sen otur. Şimdi bakalım rahat mı?
Ki televizyon falan gönderiyoruz şimdi bizim evimize için onları onlarla birlikte bir büyük bavul yapabilirim.
Rahat mı?
Hey.
Hey.
Sahte çiçek gibisi yok. Su da istemiyor, <laughs> güneş de istemiyor. Fiyatı da sadece doksan dokuz sent. Ben bunu çok beğendim. İlla ki bir yere koymak için yer bulabilirim.
Bunları da aldık.
Bakın fiyatı arkadaşlar doksan dokuz sent. Ucuzluk. İki tane de böyle şey aldım Murat. Niye onların Türkçesi de ismini bilmiyoruz ama asmak için ya grillin başına.
Asmak için işte. Başına grill malzemelerini içine koyabilmek için.
Evet, onun da fiyatı bir eurodu. İki tane ondan aldık.
Evet.
Ve gezmeye devam ediyoruz.
Evet. Şey unutmayalım. Kreps için tava ara aramak.
Tava yoktu ki geçen kan bakarız. O aşağıda artık.
Benim belki vardı.
Aşağıda. Bakarız şimdi.
Okey.
Ha şimdi matrak, yataklara geldik. Ve matraklar ondan sonra geliyor değil mi? Ay bu çarşafları ben çok seviyorum.
Evet.
Hatice ablam geçen hafta geldi de yine dedi indirime beş euroya varmış.
Bak çok küçük var.
Ay çok küçük, acayip küçük bir bebek var burada. İşte bizim yatak böyle tam.
Evet, tam bu.
Bu.
O da indirimde.
İndirimde mi?
Evet. altı yüzden üç yüze.
İyi, güzel indirmiş ama bu bir seksen, bizimkisi bir altmış.
Hı hı.
Altı böyle. Çok kullanışlı oluyor. Benim şimdi bütün kış kıyafetlerim yatağın altında zaten. Güzel oluyor. Bizim beyaz rengi. Kaç yıl oldu biz onu alalı?
iki oldu galiba.
iki üç yıl belki de en fazla olmuştur. Tamam. Ha bismillah.
Evet arkadaşlar, biz matrak bölümüne geldik.
Ay çok güzelmiş. Böyle yatakları değişeceğiz çocuğum, sen bu matrağı alırsak. Babam bize aldırdı sert matrak.
Rabi şunu sen aldın be, atma suçu.
Sen aldın. Kadın seni yatırdı dedi, sen iri yarı adamsın dedin. Aa bu güzelmiş.
Değil mi?
Çok güzel.
Bir de en ucuzu yetmiş dokuz sent. Şey sent dedim bak, Allah söylettirdi.
<laughs> Sen keşke. Berkay şimdiden atlamaya başladı üstünde.
Evet.
Güzelmiş bence bu iyi.
Şimdi onların farkı. Bir bakalım.
Ama bu benimkisinden Berkay hangisi farklı? Bak bu böyle gösteriyor. Sak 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 sak. O gel dümdüz. Berkay geç lan bu tarafa.
Bak bu şey gösteriyor bak. Mittelfest.
Ya öbürü?
Orta yumuşak, diğeri ise sert.
Hayır hayır bu daha iyi Berkay.
Berkay'ın aldığı ikisi sert. Berkay'ın oturduğu ikisi sert. Fest yazıyor bak. Bir de buna yat.
Çocuk.
Bir de Fest'i sen dene. Çünkü Berkay otuz beş kilo, sen altmış beş şey elli beş kilo.
E Berkay daha yumuşak lazım. Bu daha sert Berkay için bence.
Bir de buna bakın.
Bir bakalım onu da. Bu hangi?
O biraz daha kalın gibi.
Tam hangisi, hangisi daha yumuşak? Mittelfest. O ne?
Bu, bu daha yumuşak.
Ondan yazıyor.
O fest yazıyor.
Fest mi yazıyor? Tamam. Ay bu da çok... Aa bu daha güzel. Vallahi bu...
Bu biraz daha kalın gibi Rabiş, biliyor musun?
Bilmiyorum, daha hoşuma gitti. Sanki bu benim. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, sizin karşınızda böyle yatmak olmadı ama malum matrak arıyoruz.
Bir de şimdi fark nasıl? Bak Rabiş, burada üç tane şey var. Birisi alırken rolo gibi dolanık. Bonelfe'den hani böyle bunu bilmiyorum. Ondan sonra ekstra şişt. Konfort materyal. Bunda ise konfort materyal yok.
Aha.
Bu konfortlu yani.
O zaman bunu alalım. Biz diyeceğiz. Ha?
yirmi euro için gerek yok yani.
Güzeldi.
Bence bakalım yakam yaptık yok.
İstiyorsanız bir de bunlara bakın. Bunlar artık lateks. Odur budur.
Hayır hayır, bu çocuk odasında.
Ama fiyatı da iki yüz elli.
Hayır değil mi? Hangisi bu mu?
Bir de üstünde yatacak olan çocuk. Bir şey yüz kilolik adam bir şey değil de fark anlasın.
Ya bunu beğendi bir de Berkay.
Berkay sen bunu mu beğendin?
Ya ben bunu beğendim.
Bunu mu bunu mu? Hangisini beğendin? Bunu. Tamam çocuğum, o zaman onu al vereyim.
Oldu, hazır.
Okey.
Seçildi. Sen onun sadece resmini yap.
Dur şimdi. Al sen onu bir resmini yapayım.
Tamam. Ben ileride Berkay'a böyle bir, bu Berkay'ın odasındaki dolap.
Onu da her videoda gösteriyorum Rabiş Hanım.
Biliyorsunuz. Her bir şey söylemek istiyorum. Bunu uzun zamandır aklımda. Ben bunu yakın zamanda artık tatilden geldikten sonra Berkay'ın odasına böyle üçlü bir dolap olarak yapmak istiyorum.
Dur bir dakika. Bir bakmak istiyorum. Fiyatı ne kadar onun?
Eskiden daha ucuzdu. Şimdi aa indirmişler. Geçen iki yüzdü kaldırmışlardı.
yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz. O zaman tam olur. Buraya hani benim bazı şeylerimizde, bizim bazı şeylerimizde koyabiliriz. Bizim odada dolap küçük olduğu için. Ama şimdi değil, bir tatile gidip gelelim. Ondan sonra güzel. Bunun yanına bir ayakkabı dolabı almak istiyoruz. Ve bunu karar verdik. Bizim alt komşumuzun aynısı. Ama beyaz mı alsak kahverengi mi? Ben Murat'a dedim bence kahverengi daha iyi. O da diyor tozlanacak tozlanacak ama tozu almak kolay, beyazdan lekeleri çıkarmak zor olur.
Öyle mi?
Bence öyle.
Haklısın.
Bir de bizim içerideki de böyle.
Rabiş dışarıya da dışarı şey e, aslında çok ayakkabı şimdi bütün ayakkabılarımızı koymayacağız ki.
Evet tabii ki de.
Pahalı ayakkabılarını içeri toplarsın.
yirmi dört doksan dokuzmuş.
Bence işte onu alalım.
Yani ben şimdi
O zaman bence biz bunu alalım. Böyle büyük gerek yok.
Gerek yok. Bir de bunun üstüne çiçeği de koyabiliriz.
Evet, ben onu da düşünmüştüm.
Tamam o zaman bundan alalım bir tane.
O zaman ben onun resmini çekeyim.
Ama beyaz mı kahverengi mi onun kararını veremedik. Kahverengi olsun. İçeride uyusun değil mi? Aynısı içeride de.
Evet. Bence kahverengi daha güzel.
Tamam.
Sen ben onu dedikten sonra böyle mantıklı duydum onu.
Tamam. Hadi devam edelim.
Bundan tozu kolay alabilirsin ama bundan lekeyi zor çıkarsın.
Bir tane bundan da alıyoruz o zaman.
Hı hı.
Şimdi şeyleri gördüm. Benim dolabım. Onun fiyatını söylemek istiyorum sizlere. yüz on dokuz euro. Yeri olmayanlara yatak odasında gerçekten tavsiye ediyorum. Bende bundan var. Çok güzelmiş. Harika. Hadi şimdi devam edelim. Şimdi çocuk bölümüne geldik artık.
Burada bir şeyde indirim varmış sanırım. Ama kalmamış. yedi doksan dokuz hangisi indirimmiş acaba? Yoksa bunlar mı indirimdeymiş? Ben bir tane böyle çarşaf takımı Berkay'a alabilirim aslında. Nedense Bulgaristan'da evde onda yok. Ama şimdi artık odasını da yaptık. Bunlar çok tatlı. Ama böyle bir daha sade bir renk istiyorum oraya için. Bir şey beğenirsem alırım.
Geldi.
Yatak, matrak geldi.
Bu sen Bulgaristan'da annen sen şal verdi.
Almadım da alvarsam mı diyorum Berkay? Bu bak indirimde de anneciğim, kaç fiyatı?
Yok.
yirmi eurodan yedi doksan dokuza.
İyiymiş.
Odanda da böyle renkler zaten.
Hı hı. Biz annense annenle ikimiz sen yeni bir oda yapıyoruz Bulgaristan'da.
Yeşilli.
Çocuk odası orada da olacak artık. Ve annen istiyor altına yatağına böyle bir şey al versin sen şimdi. Sen hoşuna gidiyor mu?
O zaman bir tane alalım açan Berkay beğendi. Bir tane bundan alalım. Çok güzel indirim var nedense. Tam da odasının renkleri. Harika, bence alıyorum bir tane bundan aşkım, tamam. Bak burası indirim bölümü. Ay bu da çok güzelmiş. Bunu da çok beğendim Berkay. Hem de dokuz doksan dokuz. Acayip güzel şeyler var indirimde. Aslında bu da olurmuş senin odana da, öbür çocuk odası için daha güzel sanki ben aldığım ikisi. Burası indirim bölümü. Böyle yastık kılıflar da var. Bu taraf. Biz Ikea'dan çıktık. Neredeyse eve geldik. Şimdi marketten geçtik. beş dakika Murat bir şey alsın. Aşağıki katta hiç neredeyse gezmedik diyebileceğim. Bir tek çiçeklerin yanında bir iki dakika durduk. Zaten tabak, bardak onlara hiç bakmadık. Neler aldık? Matrak aldık Berkay. Çok güzel matrak aldık. Bir o e, ayakkabı dolabından aldık. Bir iki çiçek aldım böyle balkona asmak için. Fazla da bir şey almadım galiba ama yine de eve gidince bir kere gösteririm size neler aldık. Ama en önemlisi Berkay'ın matrağını aldık. Ve o dolabı da aldık. Bizim ayakkabıları. Şimdi terlik falan içeri toplamak istemiyorum. Kirli oluyorlar. O yüzden orada salonda dışarıda kalsınlar. İyi olur bence. Ve eve gidince dediğim gibi gösteririm arkadaşlar. Fazla bir şey çektim mi çekemedim pek de emin değilim. Ama aşağıda hiç çekmedim, ona eminim. O zaman artık evde görüşürüz kısmetse.
Bu ara sanki şey bilmişsin gibisin çocuğum, ata binmiş gibisin.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Şimdi neler aldık? Böyle bir çarşaf aldım. Bunu da buraya içindir. Dediğim gibi Bulgaristan'a ev, Berkay'ın odasına için aldım. Bu renkler uyacak bence odasına. Neyse bu renkte dolaplar falan sipariş ettik. Bunu ona için aldık. Fiyatını dokuz doksan dokuz aklımda kalmış. Ya da yedi doksan dokuz muydu? Siz videoda gördünüz büyük ihtimal. Bu çiçeği beğendim. Böyle tatlı geldi gözüme. Bir tane ondan aldım. Bu ne deyiliyor ki ona? İsmini de bilmiyorum. Bir bakmak istiyorum ama.
Yazmıyor ismi de. Ee, sebzeleri, lahana falan marul yıkamak için bir tane böyle aldık. Onun da fiyatı dört doksan dokuzdu. Bir çiçek aldım böyle balkon için. Bence çok güzel olacak. Sahte olmasına rağmen hoşuma gitti. Böyle o karı duvara asabiliriz. Başka neler aldık? Sonrasında arkadaşlar böyle bir ayakkabı için dolap aldık. Bu da tam bizde olan işte. Burada ki durmadı. Bir gösteriyorum. Şimdi bekleyin bir dakika. Pek de gözükmüyor. Tam bu dolaptan bizde olan aynısı. Şimdi birazdan onu da yaparız. Onun da fiyatı yirmi dört doksan dokuzdu galiba. Bir de Berkay'a matrak aldık. Ve bu da matrağımız. Şimdi açıyoruz ama üstüne aslında yazıyor yetmiş iki saat uyunmasın. Bakalım nasıl olacak açınca. Hemen şişti. Matrağın fiyatı zaten doksan dokuz eurodu galiba. Aklımda öyle kalmış. İnşallah Berkay güzel güzel uyur. Evet arkadaşlar, biz Berkay'ın yeni matrağını koyduk. Öyle yetmiş iki saat falan beklemedik. Hemen koyduk. beş altı saat dursa yeter. Berkay beğendin mi? Hadi zıpla. Hadi bakalım zıpla. Çok mu zıplıyor, az mı zıplıyor? Ohoho! Çok güzel zıplıyor değil mi?
Ve ve
Ay ne kötü sivilcelerim de çıkmış. Evet arkadaşlar, matrağı da yerleştirdik ve bu akşam fazla bir şey yapmayız. Ben yoruldum. Ayaklarım gerçekten yürümekten şişti. O yüzden de bu videoyu diyorum yarın devam ettirelim. Biliyorum çok karışık videolar oluyor. İki günlük olunca ben hiç sevmiyorum. Ama kısa olacağına da iki günlük olsun. En az yarın, öğle, yarın öğlene kadar çekebilirim. Yarın sabah zaten arkadaşımla kahvaltıya davetliyim. Oraya gidiyoruz. Ondan sonra aslında eğlenceli bir günümüz olacak inşallah. Ondan sonra burada bir fontan değiliyor. Bilmiyorum, hani böyle su çıkıyor, çocuklar oynuyor. Oraya bir arkadaşımla gidiyoruz, çocukları götüreceğiz. İnşallah orada oynasınlar. Bakarım tam akşama kadar vloglar mıyım, vloglamaz mıyım onu da bilmiyorum. Ama yarın devam ederiz. Yarın görüşmek üzere.